Misli nokta com Golden League İzmir fikstürlü de beşinci hafta heyecanı pazar maçlarıyla devam ediyor. İlk maç Rise and Grind Machine F C karşı karşıya. İki dost ekip. Bugün eski dostlar birbirini vuracak diyebiliriz adeta. Machine F C'nin üç, üç puana ihtiyacı var. Rise and Grind de zirve takibini devam ettirmek istiyor. Şimdi top Mustafa'da. Rıdvan'la oynadı. Rıdvan istediği gibi veremedi. Bu arada bir hata geldi orada Sercan'dan. Mehmet'le hızlı atak. Tolunay'a doğru. Tolunay vurdu, kaleci Yusuf. İyi çıkardı. Seken top. Faruk çıkardı Rıdvan'a. Rıdvan'dan içeriye doğru. Tolunay. İstediği bir vuruş gelmedi.
Buradayız, buradayız.
Evet. Şimdi Ali oynadı Şaban'a. Şaban'a ikili sıkıştırma. Şaban hala kaybetmedi topu. Şaban topu hala kendisinde. Şaban'dan şık hareketler. Tolunay. Karşısına bir duvar edasıyla çıktı. Topu da kaptı takım adına. Şimdi tekrar aldı Tolunay. Kaptan. Kaptan kaldırdı kafayı, oynadı Faruk'la. Faruk'tan Rıdvan'a. Rıdvan oynadı. Tolunay'dan iyi bir pas. Keskin. Verdi. Mehmet vurdu, kaleci Yusuf. Dönen top. Faruk. Köklü. Sevdiği noktalar. Köklü şut açısını çıkaramadı orada. Topçuya kadar geldi top. Topçu oynadı Rıdvan'a. Rıdvan. Ortada Tolunay bugün her topu istiyor diyebiliriz. Kaptan bugün çok istekli. Topçu. Mustafa. Mustafa. Oynadı Faruk'a. Faruk vurdu, kaleci Yusuf. Kaleci Yusuf maça iyi başladı Machine F C adına. Rise and Grind hata devam edecek. Bir taç orada Akın'ın müdahalesi. Seken top Şaban uzaklaştırmak istedi ama Rise and Grind'in çalışkan forveti Mehmet araya girmeye çalıştı ama şimdi Machine F C hata. Bir şut. Kaleci Öner. Evet, maç hızlı ve tempolu başladı. Karşılıklı atakları izliyoruz. Şimdi Keskin. O da Rise and Grind'in bir diğer yıldız ismi. Geçen hafta onu kalede görmüştük ama onun gol atmasına engel değildi. Tolunay bu arada. Hakem müdahaleyi gösterdi. Yusuf yine başarılı kalesinde. Evet, şimdi oynadı Rıdvan Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet baktı kaleye Mehmet. Güzel de vurdu. Hakem out'u gösterdi. Devam etti ama top kaleci Öner'e kadar geldi. Köklü.
Faruk aldı topu. Faruk. Faruk döndü kaleye yüzünü. Faruk vurdu, kaleci Yusuf. İki güzel hareket. Harika bir vuruş, devamında da harika bir kurtarış geldi. Seken top yine Faruk'ta. Faruk boşta, Keskin istedi topu. Keskin döndü kaleye yüzünü. Keskin vurdu. İstediği gibi bir vuruş gelmedi. Uzun bir top Şaban'a doğru. Şaban iyi kontrol etti. Şaban orada Tolunay geldi, bozdu ama Şaban şutu çıkardı. Kaleci Öner. Şimdi hızlı başlattı. Keskin. Keskin. Şaban iyi girdi araya. Şaban. Şaban döndü kaleye yüzünü. Şaban. Hakan'a çevirimi. Şaban kendi vurdu. Topçudan döndü top. Atak devam ediyor. Şaban bir şut daha. Mustafa Topçu. İki topa da duvar ördü diyebiliriz orada Topçu. Bu arada bir sakatlık anı. Evet, şimdi oyun kaldığı yerden devam edecek. Keskin. Keskin. Top hala kendisinde. Machine F C bu dakikalarda geride karşılamayı tercih ediyor. Mehmet. Oynadı Tolunay. Tolunay vurdu. Top Ali'den döndü. Geri, en geride Şaban. Şaban'dan hatalı bir pas. Faruk o da istediği gibi aktaramadı. Karşılıklı top kayıpları. Seken top Mehmet'in önüne. Mehmet. Şimdi Faruk'a verdi. Faruk. Faruk o da Rıdvan'a oynadı. Rıdvan da en geriye döndü. Keskin istedi, topu aldı. Keskin. Boşta arkadaşını arıyor. Şimdi Tolunay'a döndü. Tolunay'dan harika bir top. Rıdvan iyi indirdi. Faruk sever buraları. Faruk vurdu. Topçu. Derinde Mehmet gösterdi. Mehmet. Şimdi en geride Keskin. Keskin. Keskin verdi. Tolunay'la güzel bir verkaç. Keskin. Orada Sefa. Çok kritik bir müdahale. Faruk dönen top. Ali Civitoğlu. Kaptan gemisini kurtardı bu pozisyonda. Şimdi kornerle atak devam edecek. Keskin. Baktı içeriye. Yusuf orada müdahale, seken top Mustafa. İyi bir şut gelmedi Mustafa'dan. Keskin, Keskin. Harika bir serbest vuruş Keskin'den. Maçta durum bir sıfıra geldi. Keskin içeriye doğru, orada Akın. Son anda müdahale. Faruk iyi kaçmıştı ama taç atışıyla Rise and Grind hata devam edecek. Keskin. Keskin oynadı Mehmet'e doğru. Tolunay şimdi aldı topu. Rıdvan'la oynadı. Rıdvan tekrar kaptanına döndü. Tolunay'dan Mehmet'e iyi top. Mehmet vurdu. Top üstten dışarıya gidiyor. Mehmet bugün istediği şutları henüz bulamadı.
Evet. Top kaleci Öner'e kadar geldi. Öner şimdi oynadı topçuyla. Rıdvan kaldırdı kafasını. Kaptan Tolunay. Tekrar Rıdvan verdi. Rıdvan orada hata geldi. Akın. Akın iyi noktaya. Şaban. Şaban güzel pas attı. Sefa. Sefa savunmadan dönen top hala kendisinde. Şimdi Akın. Akın vurdu kaleci Öner. Direkt dibinde iyi bir müdahale Öner'den. Atak devam edecek Machine F C'ye. Şaban. Şaban. Şaban vurdu topçu. Topçu duvarı bugün yine iş başında. Orada istediği gibi aktaramadı Şaban. Mehmet aldı şimdi topu. Mehmet verdi Keskin'e. Rıdvan önü boş. Rıdvan vurdu içeride Faruk. Rıdvan'dan orta şut karışımı bir deneme. Faruk Köklü savunma arkasına iyi sızdı ve golü attı. Hakan. Evet, Rise and Grind maçta durumu iki sıfıra getirdi. Güzel bir takım oyunu izledik. Şaban tek başına gitmeyi denedi ama Mustafa Topçu. Taç atışı kullanıldı. Tolunay. Faruk da geldi orada savunmasına yardıma. Seken top Hakan'da kaldı. Hakan. Hakan vurdu bu topu da Topçu engelledi. Bugün gerçekten Topçu namı diğer duvar şeklinde oyununa devam ediyor. Sercan şimdi Şaban'a güzel bir pas. Şaban içeriye harika bir gol. Şaban affetmedi hatayı. Şaban'ın harika golüyle maçta durum iki bire geldi. Rise and Grind ekibinin üstünlüğü devam ediyor. Şimdi Keskin Faruk'a doğru istediği gibi aktaramadı. Hakeme baktı, müdahale yok dedi. Out. Yusuf başlattı Ali. Ali. Ali derinde Hakan'a doğru olmadı. Tolunay. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan dribling halinde. Rıdvan güzel pas. Faruk. Faruk! Faruk Köklü kendisinin iki takımın üçüncü golünü atıyor. Evet. Machine F C'de Sefa'nın ufak bir sakatlığı nedeniyle değişiklik gerçekleşti. Bu arada Şaban'dan güzel bir pas. Rıdvan çok iyi girdi araya. Şimdi Topçu. Orada Tolunay Rıdvan'a doğru. Rise and Grind dar alanda güzel paslaşmalar. İyi çıktılar. Mehmet. Mehmet döndü tersi Keskin. Keskin. Sevdiği pozisyonlar Keskin. İstediği gibi vuramadı. İlk yarının da son pozisyonu oluyor bu. İlk yarı üç bir Rise and Grind üstünlüğüyle tamamlanıyor.
Biraz tripodun altına öne çıkar.
Şaban'dan kesti Turgut. Turgut'tan Şaban'a. Şaban. Şaban ikili, evet ikili baskı altında kaldı Şaban. Evet, Tolunay. Faruk'ta. Faruk. Faruk rakibini arıyor ve top ağlara gidiyor. Faruk'tan çok güzel bir gol. Faulmüş. Hakemimiz Şaban vurdu. Şaban kaleci önerdi. Keskinden Şaban ufak bir top kaybı Mehmet. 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 Rak Mehmet tekrardan topu aldı. Evet Mehmet. Mehmet'ten güzel bir gol. Tolunay. Tolunay'dan geriye Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa'dan Faruk'a. Top kaleci Yusuf'ta. Yusuf kaldığı yerden devam ediyor Ali. Ali. Ali Faruk'un baskısında Ali. Top Tolunay. Tolunay'dan Mehmet'e. Mehmet. Mehmet vurdu. Yusuf mükemmel bir kurtarış. Keskin topun gerisinde. Hakem düdüğü çaldı. Keskin yerden bir baskıda. Kar Top Şaban'da. Güzel bir pozisyondu. Maalesef yakalayamadılar Şaban. Şaban gidiyor. Şaban harika bir gidiş ancak sonuç istenildiği gibi olmuyor. Korner. Şaban! Mükemmel bir kafa golüyle hanesine bir golü daha yazdırıyor. Akın'dan Şaban'a. Şaban, Şaban devam ediyor. Şaban'dan top Rise and Grind'den. Rise and Grind defansı çok güzel çalışıyor. Faruk. Faruk'tan kesildi. Meşin F C. Keskin. Keskin. Keskin'den Faruk'a. Keskin! Çok güzel bir pozisyondu. Keskin. Mustafa. Rıdvan. Rıdvan'dan Ümit'e. Ümit. Ümit. Şaban duvarını geçemedi. Şaban. Şaban atakta. Top kaybı. Keskin. Keskin geçiyor. Tolunay'a verdi. Tolunay. Tolunay şık bir vuruş. Kaleci Yusuf da gole izin vermedi. Golmüş. Ufak bir karışıklık oldu sevgili izleyenler. altı dört Rise and Grind Machine F C'ye karşı.
Turgut. Turgut'tan Sercan'a. Sercan'dan Ali'ye. Ali Tolunay'la karşı karşıya iki kaptan. Ali. Ali hücumda. Ali vurdu. İstediği sonucu alamadı. Top kaleci Öner'den Keskin'e. Faruk. Faruk'tan Mustafa. Rıdvan. Rıdvan'dan uzun bir pas. Top. Kalecimiz maçı sonlandırıyor. Rise and Grind altı, Machine F C dört. Mükemmel bir maç sona eriyor. Tebrikler arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı.